Hiç fark ettiniz mi? Çevrenizdeki bazı insanlar size dost gibi görünür ama aslında içinizde bir huzursuzluk bırakır. Onların varlığı kendinizi güvende hissetmek yerine bir içsel gerginlik yaratır. Sürekli eleştirirler, küçümserler ya da iyi niyet maskesi altında sizi yanlış yönlendirmeye çalışırlar. Ancak işin en ilginç yanı bir süre sonra bu kişilerin tarzınızı, fikirlerinizi ve hatta yaşam biçiminizi taklit ettiğini fark etmenizdir. Bu hem şaşırtıcıdır hem de üzücü bir durumdur. Peki, neden böyle davranıyorlar? Bunun altında yatan sebep ne olabilir? Gizli bir kıskançlık mı? Belki de bu durum size tanıdık geliyor. Bu kişiler davranışlarıyla sizi yıpratırken bir yandan da hayatınıza yön vermeye çalışıyor olabilir. Sizden ilham aldıklarını asla kabul etmezler. Hatta sizi küçümserken bile sizin yolunuzu takip ederler. Bu davranışların farkında olmamak hem ruhsal hem de sosyal hayatınızda ciddi sorunlara yol açabilir. Eğer bu tür insanları tanımayı ve onlardan korunmayı öğrenmezseniz, onların etkisinde kalabilirsiniz. Bugün bu videoda çevrenizdeki gizli kıskançlık işaretlerini nasıl tanıyacağınızı, bu kişilerin davranış kalıplarını ve hayatınıza olan etkilerini detaylı bir şekilde konuşacağız. Eminim ki bu videonun sonunda çevrenizdeki bazı insanlara farklı bir gözle bakmaya başlayacaksınız. Daha önce anlamlandıramadığınız birçok davranışı şimdi net bir şekilde görebileceksiniz. Videoya başlamadan önce sizden küçük bir ricam var. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek isterseniz hemen abone olup bu videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın. Ayrıca sizin de böyle bir deneyiminiz olduysa bunu yorumlarda bizimle paylaşın. Deneyimlerinizi paylaşmak hem bu konuda daha fazla şey öğrenmemize yardımcı olacak hem de başkalarının kendini yalnız hissetmemesini sağlayacak. Unutmayın, bilgi ve deneyim paylaştıkça büyür. Hazır mısınız? Şimdi gizli kıskançlığın perde arkasını aralamaya ve bu tür insanların etkilerinden nasıl korunacağınızı öğrenmeye başlıyoruz. Şimdi konumuza dönelim. Hazır mısınız? Gizli kıskançlığın perde arkasını birlikte aralamaya başlıyoruz. Önce kıskançlığın doğasına bir göz atalım. Kıskançlık doğal mı? Öncelikle şunu kabul etmeliyiz. Kıskançlık her insanda doğal olarak var olan bir duygudur. İnsanlar kıskançlık hisseder çünkü bu duygu başkalarının başarılarını fark ettiklerinin ve bu başarılarla kendilerini kıyasladıklarının bir göstergesidir.
Ancak burada önemli olan bu kıskançlığın nasıl ifade edildiğidir. Kıskançlığın dostane bir şekilde ifade edilmesi, hatta bir motivasyon kaynağı olarak kullanılması mümkündür. Örneğin bir arkadaşınızın başarısını takdir ederek, "Bu gerçekten ilham verici, ben de böyle bir başarıya ulaşmak için çalışacağım" demek, kıskançlığın pozitif bir şekilde yönetildiğini gösterir. Ancak bu duygunun manipülasyon, küçümseme ya da zarar verme amacıyla kullanılması çok daha farklı bir durumdur ve işte burada gizli kıskançlık devreye girer. Gizli kıskançlık çoğu zaman açıkça görülmez. Genellikle size dost gibi görünen, size yakın duran kişiler tarafından sergilenir. Bu kişiler dışarıdan bakıldığında yardımsever ve iyi niyetli görünürler. Zor zamanlarınızda yanınızda olurlar, size tavsiyelerde bulunurlar, hatta size rehberlik ettiklerini iddia ederler. Ancak bu iyi niyet maskesinin arkasında sizi zayıflatma veya başarınızı gölgeleme arzusu yatıyor olabilir. Eğer bu durumu fark etmezseniz, bu kişilerin olumsuz etkilerinden zarar görme ihtimaliniz oldukça yüksektir. İşte bu yüzden bu tür davranışları tanımak ve kendinizi koruyabilmek çok önemlidir. Sürekli eleştiri ve sonrasında taklit. Hepimizin kendimize özgü bir tarzı, düşünce yapısı ve yaşam biçimi vardır. Bu özellikler bizi biz yapan unsurlardır. Ancak sizi gizlice kıskanan bir kişi bu özelliklerinizi sürekli eleştirme eğiliminde olabilir. Örneğin giyim tarzınızı demode bulduğunu söyleyebilir, saç modelinizi gereksiz yere eleştirebilir ya da hobilerinizi küçümseyebilir. Bu tür eleştiriler sizi kendinizden şüphe etmeye ve savunmaya geçmeye itebilir. Ancak ilginç olan bir süre sonra bu kişilerin sizin tarzınızı, fikirlerinizi ve alışkanlıklarınızı taklit etmeye başlamasıdır. Mesela giyim tarzınızı eleştiren birinin kısa bir süre sonra aynı tarz kıyafetleri giymeye başladığını görebilirsiniz. Saç modelinizi kopyalar ya da hobilerinizi benimser. Daha da ilginç olan bunu asla sizden esinlenerek yaptığını kabul etmemeleridir. Zaten hep böyleydim ya da bu tamamen benim fikrim gibi açıklamalarla durumu geçiştirirler. Bu durum gizli kıskançlığın en yaygın ve en bariz işaretlerinden biridir. Tavsiyelerle sabotaj. Gizli kıskançlık taşıyan insanlar genellikle sizin güveninizi kazanmak için yardımsever bir tutum sergilerler. Bu kişiler zor zamanlarınızda yanınızda olur gibi görünür ve size çeşitli tavsiyelerde bulunurlar. Ancak bu tavsiyeler her zaman iyi niyetle verilmez. Kimi zaman sizi yanlış yönlendirmek ya da başarısızlığa sürüklemek için bu tavsiyeleri kullanabilirler. Örneğin bir ilişkinizde küçük bir sorun yaşadığınızda "Bence bu kişi seni hak etmiyor, hemen ayrılmalısınız" gibi yorumlarda bulunabilirler. Bu tür tavsiyelerin altında sizin düzenli ve mutlu bir ilişkiye sahip olmanızı kıskanmaları yatıyor olabilir. Eğer bu tür tavsiyelere sorgulamadan uyarsanız, kendinizi yalnız, mutsuz ve pişman bir durumda bulabilirsiniz. Bu yüzden hayatınızdaki önemli kararları alırken sadece bir kişinin görüşüne bağlı kalmamalısınız. Kendi iç sesinize kulak verin ve birden fazla güvendiğiniz kişiden fikir alın. Unutmayın, sizi gerçekten seven bir kişi hayatınızı sabote etmeye çalışmaz. Aksine sizi destekler ve güçlendirir. Küçümseme ve şakayla örtme. Gizli kıskançlık taşıyan kişiler genellikle sizi küçümser ancak bunu doğrudan değil, şaka yoluyla yapar. Örneğin bir başarı kazandığınızda "Sen de amma da abartıyorsun, zaten bunu herkes yapabilir" gibi ifadelerle karşılaşabilirsiniz. Bu tür yorumlar sizin başarılarınızı değersizleştirmek ve moralinizi bozmak için kullanılan bir taktiktir. Eğer sık sık bu tür şakalarla karşılaşıyorsanız bu durumun altında yatan nedenleri sorgulamalısınız.